Asker şimdi ben pek fazla şey yapamıyorum. Askerliğim olduğu için önümde fazla şey edemedim yani. O yüzden.
Askere gittikten sonra zaten çok baskı oldu üzerimde. Hani çıksın gitsin diye çok uğraştılar. Hani şüpheleniyorum yani açıkçası ailesinden kesinlikle.
Şimdi neden bu soruları soruyorum biliyor musun? Şimdi sen doğum yaptın, tek başınaydın. Hani bu çocuğun biz yani diyor ki Şükriye benim çocuğum ölmedi, benim çocuğum yaşıyor diyor.
Yaşıyor.
Evet.
Ben araştırma da yaptım. Bana dediler senin çocuğun Bakırköy'den doğum hastanesinden çalındı dediler. Ama o kişileri bulamıyorum artık, kaybettim izlerini.
İşte şeyden korkuyorum yani Galip Bey'in ailesinden bu işin içine karışmış olan birileri olabilir mi diye. Bu çocuk
Hepsi
Şimdi evet.
kaybolsun ortadan bunlar.
şüphe, şüphe.
Şimdi şöyle bir şey oldu yani lafını kestim. Yani ben her gün bunun yanına gidip geliyordum. Burada iş yerine rahatsızlanmıştı zaten hastaneye gitmişti.
Hı.
Sabah tabii gece çalışıyordu. Bu gece sabahtan benim sabahtan haberim oldu yani akşam işte
Hayır, iş yerinden değil, akşam saati. Akşam ya sabah gitmiştim herhalde.
gece gitmişti.
Ay gece, hayır gece değil.
Gece
Akşam.
akşam işte evet akşam evet.
Tamam gittin hastaneye boş ver. Ha.
Şimdi neyse ben haber aldım gittim buna haberleşiyorum ama benden başka giden yok.
Neyse.
Hı.
Yani ben oraya çıkarak söylüyorum. Yani bunu yanlış gördüler. Ailem de yapmamış olabilir. Ama yani yanlış gördüler. Orada hatta kendi de söyledi. Bir kadın varmış herhalde. Devamlı çocuğu doğum yapıyormuş, ölüyormuş yani.
Bir dakika bak bunu anlatmamıştın.
Evet.
Sen hastanede öyle biriyle mi rastlaştın? Doğum yapıyorum burada ölüyor devamlı çocuğum mu dedi sana?
Ya kadının bir tanesi işte şöyle dedi, unutmuş olabilirim. Hasta bakıcılardan söylendi. Kadının bir tanesi dedi sürekli doğum yapıyor dedi. Çocukları ölüyor dedi. Artık onları bilmiyorum neredeler, nedir, kimdir ama bana denilen şu. Sen çocuğun Bakırköy'de doğum yaptın. Senin çocuğun Bakırköy Hastanesi'nden kamudan çalındı dediler.
Biri çaldı senin çocuğunu.
Çaldı dediler. Biri ha para karşılığı satmışlar.
Sattılar mı acaba bu çocuğu? Olabilir.
Satılmış para karşılığı. 1985 tarihi.
1985'te sen doğum yaptın. Çocuk sana ölü dediler. Ve diyorsun ki sonradan öğrendiğim kadarıyla birileri dedi ki senin çocuğunu aldılar ve sattılar.
Para karşılığı tabii ki. Hı hı.
Allah Allah. Ama ondan sonra hiçbir ipucun olmadı değil mi Şükriye?
Hep içimde his vardı sürekli.
Nasıl bir his vardı?
Aa, çocuğun yaşıyor yani yaşıyor benim çocuğum diyordum kendi kendime. Kendi kendimi sorguluyordum. Yaşadıklarımı sorguluyordum kendi kendime.
Hı.
Ama gerçek yani doğru. Çünkü beyimin ailesi asla beni istemiyordu. Kesinlikle istemiyordu.
Peki sen düşünüyor musun onların bu işte herhangi bir parmağı olup olmayacağını? Soruyorum sadece hani vardır yoktur diye demiyorum da.
Ha, tabii şüphelerim oraya gidiyor.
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 Benim yaşadıklarım beni oraya götürüyor.
Çünkü yani evet, sen çünkü öncesinde de hamileyken de zor zamanlar geçirmişsin, değil mi?
Evet, aynen, aynen.
O yüzden sordum, o çocuğu istediler mi istemediler mi aile diye.
Yok zaten ben o çocuğu doğurduktan sonra zaten o çocuk ne ölmüş ne kaybolmuş hiç kimsenin umurunda dahi ki değil. Dahi ki akrabaları da. Ne, hiç kimse üzülme yok.
Üzülmediler mi Galip Bey öldü deyince?
Hiç öyle şey.
Kesinlikle.
Ya zaten bütün sıkıntı o yani zaten.
Bir an önce gitse, gitse kafasını alıp gitse.
Şimdi bu çok acayip değil mi?
Evet.
<laughs> Yani.
Aile torun ölecek. Çok üzülmesi lazım.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var değil mi? Ben eşim hastanede doğum yaptığında ben taburcu olacak. Taburcu olana dair kadar çocuğun yaşadığını biliyorum yani. Ben her gün gidiyordum onun yanına akşam sabah. Hastane 2 gün düşünde kaldı yani.
Hı hı.
Benden başka giden olmamış. En son ablamla bir gittim işte. Çıkacak olduk. Aa Galip dedi. Kızımız öldü. O zaman şey şu Allah nasıl olur yaşayan çocuk falan. Öldü dedi. Neyse bekledik bekledik orada. Ya bir de ben hiç giremedim içeriye. Kız, şimdi kız evladı yani kadınlar yeri olduğu için yanında hiç çıkamadım. Oğlan da yine çıktı mıydı? Kız da hiç çıkarmadılar yani.
Neyse oraları sen konuşma da ablanın sorusuna gelelim.
Peki şimdi sizin Şükriyeciğim, senin en son yayına geldiğin zaman çok ilginç bir şey yaşadık biz ekip olarak. Bize bir ihbar geldi. Bir hanımefendi bir video çekti ve ihbar hattımıza bir video gönderdi.
Hı. Hı.
Ben hiçbir şey söylemeyeyim. Hep beraber bir izleyelim mi şu videoyu?
Tamam. İzleyelim. Tabii ki.
Dikkatli izle lütfen.
Tabii aynen.
Ben Gülbahar Bozyiğit. Biraz kendimden bahsedeyim. Ailemi arıyorum. 1985 doğumluyum. Ekim ayı. Şükriye Dursun Kümbül'ü Olay Yeri Uçan Kuş programında gördüm. Kendisinin annem olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden programımıza katılıp DNA testi yapılmasını rica ediyorum sizden. Çünkü ben de 1985 senesi Ekim ayında bir apartman dairesinin, yani bir apartmanın içine bırakılmışım ve beni Seçil Karaçuha isimli bir bayan bulup karakola götürüyor. Eskiden Aksaray'da olan Ahmediye Karakolu'na. Buradan da şimdiki beni evlat edinen ailem beni alıyor. Ailemden dolayı bir problemim yok ama kendisini programda görünce sene olarak, ay olarak çok benzettim ve kendime benzediğim, yani onların da bana benzediğini düşündüğüm için programa
Bana da çok benziyor.
Kime benziyor?
Bana çok benziyor.
O da kendini benzetiyormuş sana.
Evet. O zaman görüşelim.
Şimdi ne diyorsun bu işe?
Görüşmek istiyorum.
Çok değişik bir şey değil mi?
Evet,
Ben çok
Evet, evet.
evet.
heyecanlandım bundan
Aha.
Çok benziyor yani.
ya. Ya acayip heyecanlandım.
Görünce ben şaşırdım. Şu anda oturması duruşu ben. Tabii saçlar boyalı olduğu için.
Evet, saçlarını diyorsun sarı yapsa, bak
Gençlik resimler çok
Evet.
şurada
benziyor yani.
Tamam.
benziyor. Tarih de uyuyor, ay da uyuyor.
Evet, aynen uyuyor. Evet,
Ve o da annesini arıyor. Sen de evladını arıyorsun.
evet. Arıyorum.
İster misin senin kızın çıksın? Ne yaparsın öyle bir şey olsa?
İsterim tabii ki. Hiç böyle bakarım.
Hiç böyle bakarım olur mu? Sarılacaksın, koşacaksın, öpeceksin, koklayacaksın. Ben senin yerine daha çok heyecanlanıyorum Şükriye.
Yani
Yani çok heyecan verici bir şey bu.
İnşallah. Evet.
Hani biri yıllardır annesini arıyor, televizyonda seni seyrediyor. Sen diyorsun ki benim evladım ölmedi. O da diyor ki ben bir yakınlık hissediyorum ve kendimi de benzetiyorum. Tarihler de tutuyor. Neden benim annem olmasın? Bir DNA testi yapın bize diyor.
Yani. Ya tabii ki yapalım. Ben de istiyorum.
İnşallah.
Dik durmak zorundayım. Her zaman da dik duracağım.
Peki şimdi böyle o bakmış sana, demiş ki bu benim annem olabilir.
Evet.
Şimdi bu görüntüye bak böyle.
Aynen benziyor.
Bu benim kızım olabilir diyor musun?
Evet olabilir.
Nesi mesela sana böyle çok sıcak geldi? Gözü mü, kaşı mı, konuşması mı?
Bana ama duruşu, gözü, burnu, dudakları babasına benziyor. Şu ağız kısmı falan, elleri. Yani dikkatimi çekiyor. Çok benziyor. Hı hı.
Peki sen çocuğunu hiçbir anlık olsa dahi görebildin mi?
Yok.
Hiç görmedin, sadece sesini duydun.
Hiç görmedim. Sadece sesini.
Aa, çok ilginç.
Evet, maalesef.
Azıcık bir bebekliğiyle ilgili bir fikrin olsaydı.
Evet.
Hiçbir fikrin yok.
Yok kesinlikle.
Ve biri çıkıyor diyor ki ben Şükriye'nin kızı olabilirim. Konuşturayım mı seni?
Tabii ki konuştur. Tabii ki.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Ben senden daha çok heyecanlıyım. Gülbahar Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi, sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Ben de iyiyim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Çok heyecanlısın değil mi Gülbahar'cığım?
Sesimiz de çok benziyor,
Evet, evet, evet.
Dur Şükriye.
değil mi?
Birazcık bir sohbet edeyim, senle baş başa bırakacağım.
Tamam.
Gülbahar'cığım, şimdi bizim yayınımızı izledin.
Buyurun. Evet.
Sonra ne oldu? Bir anda izlerken bu benim annem olabilir mi dedin?
Ya açıkçası ben şöyle bir şeye vardım. Sene olarak 1985 ve Ekim ayı geçtiği için direkt aklıma sadece hani benim de o sene ve aynı ay olabileceği olduğu için hani böyle şey yaptım yani bir çağrışım böyle geldi hani. O yüzden dedim şansımı deneyeyim. Bir de kendisini hani benzettim açıkçası fotoğraflara falan bakınca.
Bir sıcaklık hissettin.
O yüzden evet, bir sıcaklık hissettim. Artık psikolojik mi <laughs> yani ne olarak hissettim bilemiyorum ama bir şey yani içgüdü diyeyim size.
İçgüdü. Gördüğün zaman Şükriye'yi dedin ki ya böyle bir hissi kablem vuku oldu. Bu benim niye annem olmasın dedin. Çünkü dediğin gibi tarihler, zamanlar hepsi tutuyor.
Evet, evet, evet. Ya şöyle bir şey var, hani o tarihlerde hani tamam 85 senesinde belki bir çocuk, birkaç çocuk bulunmuştur ama hani Ekim ayı dediği için bir de izlerken ben şuna dikkat ettim, 8-9 Ekim ama tam net hatırlamıyorum dedi Şükriye Hanım.
Hı hı.
Yani belki Ekim'in başı gibi de olabilir hani dedi. O yüzden ben de 3 Ekim doğumluyum. O yüzden
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi seni bir şekilde bırakmışlar değil mi Gülbahar? Tamam.
evet, evet bir hı hı.
Kesin doğum zamanını nasıl bileceksin ki? Belki 8'inde doğdun, 3'ünde değildi.
Evet, onu tabii ki bilemiyorum net olarak.
Onu bilemezsin.
Aynen.
Onu bilemezsin.
Aynen.
Şimdi hani sen bir evde doğdun da bırakılmış gibi bir şey olsaydı, hani bazen doğurup çocuklarını verenler oluyor.
Hı hı.
Öyle bir durum olmadığı için seni birileri bulmuş.
Hı hı. Aynen.
Ha bulmuş.
Aynen.
Dolayısıyla o saatten sonra şu anda sen de tam olarak net bilemezsin doğum saatini, doğum tarihini.
Bilmiyorum. Aynen. Evet. Aynen.
Sadece o ay içinde doğduğunu biliyorsun.
Aynen. O ay içinde, o sene içinde doğduğum biliyorum yani. Aynen.
Peki şimdi seni büyütenler sana nasıl anlattılar senin bulunma hikayeni?
Ya açıkçası annem Allah rahmet eylesin. Kendisi kanserden vefat etti.
Allah rahmet
Bana ölene kadar hiçbir şey söylemedi. Bana aşırı bir düşkünlüğü vardı. Benim de ona karşı aşırı düşkünlüğüm vardı ve çok güzel bir çocukluk geçirdim. Allah hepsinden hani o şekilde razı olsun.
Evet.
Babam yaşıyor şu an hayatta ama o da bir şey bilmiyor. Yani bir şey bilmediğini iddia ediyor. O yüzden sadece işte varsayımlar üzerine gittim ve araştırmalar sonucu işte birkaç kişiden de hani duymuştum. O şekilde öğrendim.
Peki yani kaç yaşında öğrendin senin gerçek annen baban olmadığını?
Valla oğlum 11 yaşında, büyük oğluma hamileydim 7 aylık öğrendiğimde.
Aa, sen evlenene kadar bilmiyordun evlatlık olduğunu.
Yani bir 10 bilmiyorum. Aynen bilmiyordum. Büyük oğluma hamileydim. 7 aylık o sıra öğrendim. Yani yaklaşık bir 11 yıl oluyor.
Aa, yeni bir zamanda yani o da epey yaşı artık kemale erdikten sonra kendi çocuğu olunca öğrenmiş. Peki o zamanlar annen hasta mıydı Gülbahar?
Evet, annem işte yani son böyle nasıl diyeyim hastaydı.
Son evresindeydi.
Evet, son evredeydi.
Peki Gülbahar'cığım sen bunu kimden öğrendin?
Ya zaten hani konu komşu böyle ufak tefek çıtlatmalar yapıyordu ama artık en son hani bu şekilde laflar olunca sözler, babam dedi ki ben sana bir şey açıklamak zorundayım, hani artık söylemem lazım. O şekilde babam söyledi.
Annen hasta yatağındayken baban söyledi bunu sana.
Annem öldükten sonra, hastayken de hiçbir şekilde söylemediler.
Ha. Ha, hastayken söyleseydi sen birazcık anneni sorgulayıp az bir şey öğrenme şansın olurdu.
Vefat etti. Aynen öyle. Hı hı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Babanın da ben hiçbir şey bilmiyorum demesi normal mi? Yani sen bebekken alınmışsın. Yani bence baban yani tabii istemsizce de olabilir.
Hı hı.
Bilmeni istemiyordur bazı şeyleri ama bir şeyleri senden saklıyor muhtemelen.
Hı hı. Vallahi işte sakladığı bir şeyler varsa da diyorum ya, hep sordum kendisine, ben bir şey bilmiyorum. Sadece işte hani yuvadan evlat edindik. Zaten biz de çocuk istiyorduk. Çocuğumuzun olmasını istiyorduk. Ben yuvaya da gittim açıkçası. Araştırmalar yaptım orada da.
Evet.
Orada da hiçbir iz yok. Ne öz anneme ne öz babama, hiçbir şekilde hiçbir şey yok yani.
Peki yuvaya nasıl gitmişsin? Bir apartmana bırakıldım diyorsun.
Evet, Aksaray'da bir Altın Apartmanı, No 10 diye geçiyor. Oradaki bir apartmanın içine bırakılıyorum. Ve sonra Seçil isimli bir bayan buluyor ve karakola götürüyor.
Evet.
O zaman eski Ahmediye Karakolu varmış o dönemlerde orada Aksaray'da. Karakola götürüyor ve karakoldan da birkaç gün herhalde, ya bir gün iki gün bilmiyorum ne kadar bir süre bekliyorlar. Hastane işte kontrolleri falan yapılıyor. Ardından da çocuk esirgemeye veriliyorum. Ailem de zaten daha önceden başvurmuş hani almak için çocuk.
Hı hı.
O yüzden de bana söylenen bu, kurumdan da duyduğum bu. Ama benim dikkatimi çeken şey, mesela ben kuruma da gittim araştırma yapmaya.
Hı hı.
Fakat mesela diyelim ki bir çocuk bulundu. Hangi hastaneye götürüldü, muayeneleri, kontrolleri nerede yapıldı, bunları yazması lazım.
Evet.
Bunlar yazmıyor hani kağıtlarda.
Ha. Şimdi Şükriye'nin durumunda da biliyorsun.
O şekilde.
Hiçbir belge yok çocuğun öldüğüne dair, nereye gömüldüğüne dair. Bir anda sanki o çocuk toz oldu uçtu.
Evet, açıkçası aynen. Açıkçası ben orada biraz şeye düştüm. Çünkü doğum yapıyor Şükriye Hanım, doğum belgesi almıyor. Çocuğunu öldü diyorlar, ölüm belgesi verilmiyor.
Evet.
Burası çok enteresan yani. Ya o çocuk bir şekilde yok edilmiş yani.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani hem doğum hem ölüm aynı dakikalar içinde bile olsa bir belgenin içinde doğum saati, ölüm saati diye bir belgenin teslim edilmesi gerekiyor aileye.
Kesinlikle. Evet.
Ki aile de ileride bir nüfus durumu olduğunda böyle bir kaybımız var desin.
Aynen. Kesin.
Aile zaten ilgilenmedi ki.
Aynen öyle.
Hiç çocuk ölmüş mü ölmemiş mi? Umurlarında değil. Bir an önce gitse başımızdan.
Evet.
Hı.
Ailenin umurlarında.
Ya kendisi de zaten programda eşinin ailesiyle olan problemlerinden falan bahsetti. Açıkçası hani dedi istemiyorlardı beni falan.
Evet.
Belki onlar birilerine verdiler, aracı oldu birileri.
Ben de aynı şeyi söyledim Gülbahar. Şüpheleniyor musun dedim Galip Bey'in ailesinden yana bir şey olabilir mi? Çünkü öldüğüne bile torunlarının üzülmemişler. Gülbahar nerede yaşıyorsun? İstanbul'da mı?
Hı, İstanbul Beylikdüzü Kavaklı'da oturuyorum ben.
Peki biz seni stüdyomuza davet etsek, çıksan gelsen.
Tamam, olabilir.
Olur mu? Ben seni arkadaşlarıma hemen devredeyim.
Olur.
Bakayım nasıl bir ayarlama yapılabilir.
Tamam.
Ben çok heyecanlandım. Bir yan yana gelseniz o enerjiyi de birbirinizde daha rahat hissedeceksiniz çünkü.
Aynen, evet. Olabilir.
Ya çok benzetti seni Şükriye kendine. Bakıp bakıp avukatımıza soruyor.
Aynen çok beklettim. Hı hı.
Benziyor değil mi diyor. Sesi benziyor değil mi diyor.
Hı hı.
Görmen lazım.
Açıkçası ben de etraftaki arkadaşlarıma falan sorduğumda hep çok benzetiyorlar.
Bak Şükriye, pardon Gülbahar şu an televizyonu görebiliyor musun?
Yok, şu an televizyon olduğu yerden ayrıldım.
Peki.
Çekmiyor çünkü.
Peki. Şöyle diyeyim sana. Şükriye'nin çocukluk bu kimin?
Hı hı.
Sen oğlunun resmi mi?
Ha, oğlum.
Oğlunun resmiyle seni yani eğer evladıysan abin olacak.
Hı hı.
Tabii abisi.
<laughs>
Yani bilmiyoruz şu anda, o yüzden eğer cümlesini kurmak zorundayım. Çok hemen baştan heyecan yapmayalım bir test yapmadan ama gerçekten çok benziyor.
Evet.
Aynen.
Benim bir çocukluk fotoğrafım var. Eğer gelebilirsem hani aynen onu da getireyim.
Onu da getirir misin?
Orada biraz Özcan'a yani oğluma, Şükriye Hanım'ın oğluna benzettim ben de açıkçası ama tabii ki şu an ihtimaller üzerinde gittiğimiz için bir şey diyemiyorum.
Tabii, tabii ama bu heyecan duymamıza engel değil.
Evet.
Gerçekten çok heyecanlıyız şu anda. O zaman biz bir an önce şimdi seni stüdyoya bekliyoruz. Bizim artık heyecanımız burada. Acaba bunun ucundan ne çıkacak?
<laughs>
Ay çok hayırlısı inşallah. Çok mutlu olurum.
Bugün mü gelecek şimdi?
Gelecek.
Ha, gelsin göreyim.
Yetişirse bugün gelecek.
Tabii ki yetişir.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
İnşallah, inşallah. Ne kadar mutluluk verici olur bizim için de. Teşekkür ediyoruz Gülbahar, bekliyoruz seni.
Evet aynen. Hadi hazırlan çabuk.
Teşekkürler, sağ olun, iyi günler, iyi yayınlar.
Bak, bak.
Çabuk hadi hazırlan.
Çabuk hazırlan diyor Şükriye.
Bahar hazırlan çabuk.
<laughs> İnşallah.
Sanki 40 yıldır tanıyorum.
Öyle mi hissediyorsun?
Görüşmek üzere.
Vallahi öyle hissediyorum. Bakın gülüyorum ne güzel, mutluyum. O yüzden gülüyorum. Niye ağlayayım ki? Beni kandıranlar utansın. Kovanlar
Nereden kovanlar? Hastaneden mi?
evlerinden.
Evlerinden.
Hı hı.
Sen hala husumetin bitmedi Galip'in ailesiyle. Bitmez de.
Yok, bitmezdi. Uğraşmıyorum artık.
Allah'a havale ettim. Kim kime ne yapmışsa.
Şu an görüşüyor musun hiç o tarafta?
Yok. Pek aram yok.
Hiç görüşmüyorsun.
Yok.
Fotoğraflara gerçekten şöyle bakıyorum. Oğlunun ismi neydi Şükriyeciğim?
Özcan.
Özcan. Özcan'la yani şu anda bir benzerlik var ama biz benzetmek istediğimiz için mi benzetiyoruz? Hani şu an gerçekten çok böyle şey diyeyim. Ama Galip Bey size de benziyor Gülbahar.
Hı hı.
Bilemedim.
Öyle mi diyorsun?
İzleyicilerimiz ne der? Şöyle Gülbahar'ın fotoğrafının yanına ikisini koyabilir miyiz acaba? Süleyman'cığım mümkün olur mu? Ya da Gülbahar'ın video görüntüsünün yanına. Beni al istersen Şükriye'yi koy. Bakalım. Yan yana şöyle. Aa. Evet. Görüyorsun. Vallahi size de benzettim ben. Değil mi?
Hı hı. Şurası.
Sen kalanı bana benziyor diyorsun. O yüzden o tarafa hiç benzetmek istemiyorsun. <laughs>
Sadece onlardan ablasıyla görüşmüyorum. Diğer ablası çok iyi.
Sen buradan tekrar Gülbahar'a hadi çık gel de.
Gülbahar gelir misin? Nereye?
İnşallah geleceğim.
Hadi hazırlan şimdi.
<laughs> İnşallah.
Tamam.
Hadi gel, bekliyoruz seni.
Şimdi irtibat kuruyorlar.
Tabii.
Stüdyoya gelişini organize edecekler.
Helikopteriniz var, ondan gelsin.
Helikopterle getirtelim. Serdar Bey duydunuz mu?
Aynen.
Helikopterle gelmesini istiyoruz. Çünkü Şükriye bir an önce gelmesini istiyor.
Aynen. Hı hı.
Yani mümkünse şu anda kapıdan içeri girsin istiyor. Böyle bir şeyin imkanı keşke olsa Şükriyeciğim. Şimdi önce daha ihtimaller üzerine konuşuyoruz biliyorsun ki. Ama bu işin sonuna kadar gidilecek mi? Elbette gidilecek.
Gidecek tabii ki.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Çünkü iki tarafta da bizim kafamızda da soru kalmasın.
Aynen.
İzleyicimizin kafasında da soru kalmasın. Acaba Şükriye'nin kızı Gülbahar mı? Bir test yaptırmak gerekecek. Muhtemelen bir DNA testi yaptırırsak.
Evet, kesinlikle istiyorum.
Ama ben çok istiyorum ki önce bir fiziksel olarak bir yan yana gelin.
Tamam.
O yan yana gelişte de zaten hani aranızda bir enerji olacak mı, ne olacak bunu da anlayacağız. Bir de sizi yan yana görelim. Ya hiçbir şey olmasa bile tabii ki bunu Rabbim biliyor. Bir de testten sonra bilim kanıtlayacak. Ama yani en azından bu heyecan bile bence çok keyifli bir şey.
Tabii ki. Evet, aynen.
Yani Gülbahar da şu anda o heyecanı yaşıyor. Ya gerçek annemi babamı bulduysam diye.
Tabii ki.
Onun için de çok mutlu. Yani gerçekten çok önemli.
İnşallah doğru.
Çıkarsa burada ne yaparsın?
Hiç böyle bakarım.
Ay niye öyle bakıyorsun? Çıkıp oynayalım bir şey yapalım yahu.
Şeyi de çağıralım. Lerzan Mutlu'yu da. Hep beraber.
Tamam, Lerzan'ı da çağıralım. Lerzan bize şarkı söylesin. Söz. Eğer senin kızın Lerzan'dan rica ederiz.
Vallahi oynayalım.
Stüdyomuza gelir. O güzel bir şarkı söyler o güzel sesiyle, o bütün güzelliğiyle.
Tamam. Evet.
Biz de arkada sallanırız, dans ederiz. Oh çok şükür deriz.
Aynen.
Gülbahar'la anasını kavuşturduk. Şükriye ile Gülbahar'ın dansı.
Niye ağlayayım ki, kendimi yıprandırayım ki? Yapanlar utansın. Hayat yaşamaya değer. O sizin güzelliğiniz.
Çok doğru söylüyorsun.
Uçan kuşun sayesinde.
Çok doğru. Ay inşallah, ben çok heyecanlandım. Düşünsene bizim yayınımızı izliyor biri. Diyor ki bu benim annem olabilir diyor.
Yani. Yani.
Ve biz yani birkaç gün sonra gerçekten Gülbahar'la Şükriye anne kız mı?
Uçan kuş sağ olsun.
Bunu öğreneceğiz. Yani eğer anne kızsa bizim programın da mesela bebeğimiz oldu bir tane.
Yani.
Hatta iki tane bebeğimiz oldu. Ondan sonra bir tane de anne kızımız olacak. Yani bir aile olduk artık biz bundan sonra.
Yani.
Değil mi sevgili seyirciler?
Aynen öyle. Aynen öyle.
İnşallah, inşallah.
Ben çok merak ediyorum. Böyle bir Instagram sayfalarımıza falan yazarsanız ya bence anne kızlardır. Bence değildir. Yok Galip Bey'e benziyor. Yok Şükriye Hanım'a benziyor. Hani birazcık fikrimiz olsun onların da ne düşündüğüne dair.
Ya benzemesi önemli değil. Yeter ki olsun ya.
Yeter ki olsun.
Evet,
Yeter ki olsun.
Benziyorsunuz da işin komik tarafı o Galip Bey.
evet, evet, evet.
Hani bazı anne çocuk öyle çok benzemez. Bir de dediği gibi hani Gülbahar diyor ki ben baktıkça kendime benzetiyorum.
Evet,
Özellikle diyor halleri hareketleri diyor. Bunlar öğrenilebilen şeyler değil, genetik olarak gelen
evet, evet.
Evet, aynen katılıyorum.
şeyler çünkü. Sen de diyorsun oturuşu, duruşu, davranışı diyorsun bana benziyor diyorsun.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Bugün de o da siyah giymiş. Ben de sanki anlaştık.
<laughs>
Hayret bir şey.
Çok alemsin Şükriye ya. Bayılıyorum yani. Gülbahar sen daha çıkmadın mı? <laughs> Gülbahar daha yola çıkmadı.
Kız neredesin? Çabuk ol.
Araba gidiyor Gülbahar'a. O zaman o sırada konuşup ne giydin üstüne bugün Gülbahar?
Ne giydin? Bu çıkmamış ki yayından.
Ne renk?
<laughs>
Hiç herhalde.
Gülbahar.
Hasbinallah.
Çıkmış.
Çıkmış.
Aa çıkmış.
Çıkmış.
Tamam. Arkadaşlarımızla konuşuyor. Onu sen helikopter istedin. O imkanımız şu anda mümkünat olmadığı için. Hayır, helikopter bizde olmadığı için değil Şükriyeciğim.
Olmadığı için var sizde, biliyorum, izliyorum yani.
Şu anda zaman
Hava şartları bir.
Uçan kuşu izliyorum.
İkincisi helikopter her yere inemiyor biliyorsun.
Aynen.
Gülbahar'ın mümkünatı yokmuş. Bizden kaynaklı değil yani helikopter mevzu.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Yoksa Can Bey yollar böyle bir mevzu için helikopter.
Şimdi diyecekler ki bu kadın niye gülüyor diyecekler.
Sen hiç merak etme.
Ama desinler ya, ben mutluluktan gülüyorum.
Mutluluktan bir şey söyleyeceğim.
Ağlamayı sevmiyorum ki görümceciğim.
Allah görümceye yine laf gitti. Görümceler ne? Yılan.
Yılan, sokan yılan.
Hii, ben de görümceyim öyle deme Şükriye.
Ay yok canım, öyle herkes sizin gibi olamaz ki.
Vallahi ben yılanlık yapmıyorum.
Hayır canım, sizin zaten hel halinizden belli.
Değil mi? Yılan değilimdir ben.
Şu güzelliğe bak maşallah.
Ah. Sen ama kendi görümcene yılan diyorsun.
Öyle diyorum maalesef.
Hiç sevmiyorsun.
Yüreği varsa arasın, konuşsun, açsın kanalı. Cak cak cevap veririm.
Hadi bakalım o zaman Gülbahar'ı beklerken bu arada başka bir konuya geçeceğiz.
Aynen.
Biz Şükriye'yi dinlendireceğiz. O sırada Gülbahar'ın gelişini bekleyeceğiz. Şimdi birazcık gülümsedik, mutlu olduk ama şimdi sıradaki haberimiz hiç de öyle mutlu olacağımız ve gülümseyeceğimiz bir haber değil.
Haber değil.
Çok katalog suçlardan biri biliyorsunuz çocuk tacizi. Bizim canımızı, yüreğimizi çok yakan haberlerden.